Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çene topuyla ilgili birkaç uyarı yapmak için bu videoyu çektim. Öncesinde oval yüzü kareleştirme ve çene topuyla ilgili bir video çekmiştim. Orada da size belirtmiştim arkadaşlar. Bu çene topu aslında şurasında diş yerleri var ve ön dişlerle çiğnemek üzere tasarlanmış. Bendeki çene topu en kolay seviye, kolay, orta ve zor seviye olmak üzere üç seviyeden oluşuyor. Ön dişlerle çiğnerken şuralarımızda bir gerilme hissediyoruz. Ama gereksiz bir şekilde ön dişlerimizde de bir ağrı hissediyoruz. Yani bu ön dişlerimizdeki ağrı bize kas yaptırtmaz arkadaşlar. Biz vücudumuza zarar vermeden nasıl kas yaparız? Buna odaklanmamız gerekiyor. Şu şekilde o videoda da gösterdim. Mümkün olduğunca bu topu yan dişlerinize doğru getirip çiğnemeye özen gösterin. Şu şekilde. Evet, bu top biraz boyut olarak büyük olduğu için yan tarafa getirmekte birazcık zorlanabilirsiniz. Ancak bakın, insan doğasında ön dişler bir besini ısırıp koparmak üzere, arka dişlerde çiğneyip öğütmek üzere evrimleşmiştir arkadaşlar. O yüzden de ön dişler uzun süre çiğneme yapmak için uygun değildir. Özellikle bir de bazılarınız sabırsız, direkt zor seviyeden başlayanlar da var. Bu çok yanlış. Direkt zor seviyeden alıp hele bir de ön dişlerinizde bunu çiğnerseniz ön dişleriniz zamanla sallanmaya, hatta biraz daha zorlarsanız dökülmeye başlar arkadaşlar. Siz örneğin bir yemeği hangi dişlerinizle çiğniyorsunuz? Bunu bir düşünün. Köpek dişimiz ve arkasındaki dişler itibariyle biz yemekleri çiğniyoruz. Özellikle şu en arkadaki dişler arkadaşlar. Evet, bunun alternatifi sakız ama sakız çiğneyeceksiniz de en azından hani iki üç tane sakız olması lazım ki birbirine bastırdığında dişiniz şöyle hafif kasılmasını hissetmeniz lazım. Sadece bir tane normal sakız çiğnerseniz o pek etkili olmayabilir. Böyle falım gibi ağzınızı biraz daha çiğnerken zorlayacak iki üç tane sakızla çiğnemenizi öneririm. Bunun dışında bu top gibi başka çene egzersiz topları da var. Onları denemedim. Bu ürün bana daha profesyonel gelmişti. Bu ürünü almıştım. Daha küçük, dişlerinizin arkasına getirebileceğiniz şekilde de kullanabileceğiniz toplar. Bu topları deneyebilirsiniz. Bu topla ilgili bir uyarı daha yapmak istiyorum. Önceki videomda da söylemiştim. Yeni başlıyorsanız mutlaka kolay seviyeden başlayın. Seviye seviye top almak istemeyenler direkt zor seviyeden başladığını yorumlarda gördüm. Bu hiç doğru bir şey değil arkadaşlar. Spor salonunda egzersiz yaptınız mı bilmiyorum ama direkt büyük ağırlıklarla vücut geliştirmeye başlamazsınız arkadaşlar. Hafta hafta ağırlık ve egzersiz sayısını arttırarak vücudunuzu geliştirirsiniz arkadaşlar. Direkt siz büyük bir ağırlıkla başlarsınız, kaslarınız da yırtılabilir. Yani aslında siz Direkt zor seviyeden başlayıp çenenizi çok zorladığınızda sağlık problemleri yaşatabilir bu size. Yani siz yüzünüzün şu taraflarının köşelenmesini istiyorsanız, bu tarafların daha çok büyümesini istiyorsanız arkadaşlar, önemli olan arka dişlerinizi kullanmanız. Bu topla ön dişlerinizle çiğnerseniz, tekrar diğer videoda gösterdiğim gibi bu videoda da size göstereyim. Aradaki farka bakın. Hı. Bakın. Şimdi ön dişlerimle çiğnediğimde şu bölgedeki kaslarım çalışıyor arkadaşlar. Şu bölge. Ama dişlerimin ağrısı kaslarımı hissetmemden daha çok yani ön dişleri kullanırsam. Birazcık arka tarafa getirip tekrar göstereceğim size. Bakın bu sefer kasılma biraz daha arkaya doğru gitti. Şu bölgeme doğru gitti ve dişlerimde bir zorlanma hissetmedim arkadaşlar. Yani o yüzden ben bu topu kullanacaksanız en azından yana doğru getirmenizi tavsiye ediyorum tekrardan. Zor seviye alıyorsanız kesinlikle ön dişlerinizle çiğnemeyin diye uyarıyorum tekrardan. Ben bu topu yanımla çiğneyemem, ağzım minik diyorsanız da direkt ağzın içine girebilecek yine çene egzersiz topları var. Bu toplardan da alabilirsiniz. Hiç topu almak istemiyorum diyorsanız yine söyleyeceğim. iki üç adet sakızla da bu iş olur arkadaşlar. Önemli olan çiğneme hareketini yapmanız ve bu sadece normal yemek yemekmiş gibi değil. Hafif böyle oradaki kasın kasılması gerekiyor. O yüzden de arasındaki şeye birazcık basınç uygulaması gerekiyor dişlerin. Önceki videonun yorumlarında da görmüştüm. Bunun yerine temiz bir bez parçasını yine böyle sıkıştırıp onu böyle çiğneyen kişiler de varmış. E tabi o da olabilir. Yani önemli olan bir şeyleri çiğnemeniz arkadaşlar. Ama o bezin hijyenine de tabi önem verin. Her uygulamadan sonra bezi tekrar yıkatıp bir sonraki uygulamada mutlaka temiz bir bez kullanmaya özen gösterin. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.